Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü benim en sevdiğim hesabım. Benim oradan arkadaşlar geçen videoda bir sürü oyunlar güzel yapmıştık. Parkur oyunları. Arkadaşlar ve ben oyundan çıkıp gittikten sonra benim tamamen hesabım şu an silindi diyor. Ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Çok üzüldüm. Yani <coughs> böyle yeni şeyler de açmaya çalıştım ama olmadı. Yine Bade Rainbow hesabıma girmeye çalıştım. Arkadaşlar ben oradan bir sürü Robux'lar almıştım. Şimdi bak hesabınız silindi diyor. İçerik izleyicimiz Roblox'taki davranışsal kullanım koşullarına ihlal edildiği belirlendi. İncelemesi 9 Eylül 2021'de arkadaşlar 12.53'te görülmüş bu benim ihlal ettiğim. Moderatör diyor ki bu hesap hizmet koşullarınız ihlal nedeniyle silinmiştir. Diğer oyuncuları dolandırmaya amaçlayan oyunlar oluşturmayın demiş. Arkadaşlar ben hiçbir oyun oluşturmadım. Artık kim yaptıysa da bilmiyorum. Yani daha hiç bilmiyorum ne kim yaptığını. Hesabını sonlandırıldı diyor bir de. <laughs> Arkadaşlar. Ben şimdi nasıl videolar çekeceğim? Gerçekten nasıl videolar çekeceğim bilmiyorum. Şu an çok kötü. Arkadaşlar bakın şuradaki Robux kısmında para birimi hizmeti kullanılmıyor diyor. Avatar'da belki bir şey vardır. Ha işte aynısı diyor. <laughs> Evet. Yani ne yazalım, bir şey yazalım. Mesela buraya arkadaşlar ubu yazalım. <laughs> Yani böyle diyor işte. Bir sonraki videolarımı sanırım arkadaşlar Robux'suz bir hesap açmak zorundayım. Belki oraya Robux alırım. Yani Bade Rainbow'ya benzer bir hesap açıp oradan devam edeceğim muhtemelen. Yani kim yaptıysa gerçekten bilmiyorum. Çok kötü. <laughs> Buraya tıkla mesela. <laughs> Bu kadar da video arkadaşlar. Lütfen bir şey yardım edin ne olur. Görüşürüz.